Menopoza girmesine rağmen rahim ve yumurtalıklarını kaybettiği için bunalım geçiriyor.
Bir terlemeler, bir üşümeler değil mi? Evet.
Bunalım geçiriyor. Eğer ki ameliyat olmasaydı problem yaşamayacak.
Hı hı.
Yani her şeye çözümü vardır. Her şeyin tedavisi mümkün.
Önce bir doğaya bakmak lazım.
Tabii doğada Allah her şeyi vermiş.
Peki kaldığımız yerden devam ediyoruz. İbrahim Gökçek'le birlikteyiz. Hocam, kadın hastalıklarına ben bir daha kaçıran izleyicilerimiz için bir daha sormak istiyorum. Kadın hastalıklarında bitkisel desteği nasıl sağlarız?
Evet. Bayanlardaki hormon anormalliklerini düzenleyici başta <clears throat> hayıt tohumunun ekstraktı.
Hı hı.
Ya o kadar çok ki 19 çeşit <laughs> civan perçemi otu ekstraktı, üzüm çekirdeği ekstraktı, efendim kadın otu.
Hı hı.
Kadın otu diyoruz. Cimicifuga racemosa Latincesi. Türkçe karşılığı yok. Bazıları kara yılan kökü diyor.
Hı hı.
Kara yılan kökü de vatandaşa hoş gelmiyor. Bunların ekstraktından oluşan bir formül. Hayıt Forte.
Hı hı.
Adet anormalliklerini düzenleyici. Adet öncesi ağrı ve sancıları kesici. Bununla ilgili yapılan klinik araştırmalarda kadın doktorlarının kısır dediği bayanlar üzerine denenmiş ve normal yollarla hiçbir şey yapmadan normal hamile kalmaları sağlanmıştır. Yani herhangi bir tüp vesaire vesaire tedavi denemesine gerek kalmadan
Hı hı.
belgelenmiştir. Burada bununla ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Elimizde belge var, bilgi var.
Hı hı.
Yani bir iki kişi değil, binlerce insan üzerinde denenmiştir.
Ezbere bilgi değil diyoruz ve klinik araştırmasıyla verdiğimiz bilgiler.
Evet. Tabii tabii. Almanca kaynaklarda var. Bizim yazmış olduğumuz kitapta da ayrıntılı bilgi var.
Hı hı.
Evet, sadece bu hayıt tohumunun ekstraktından da oluşmuyor. Yani kara yılan kökünün ekstraktı var. Civan perçem otu ekstraktı var.
İçinde 18 çeşit bitki zannedersem, değil mi?
Evet, evet. Bitki ekstraktı var. Evet.
Peki efendim, stresi alıyor bir yana da bu işte vücuttaki şişmeleri, hani kadınlarda genelde bu şişkinlik oluyor ya, şişmeleri olsun, işte ağrı, sızı, bunlara da bir nevi tam not verebilir miyiz bu konuda?
Şişme derken nasıl bir şişme? Şimdi farklı farklı.
Yani bu göbek şişmesi diyelim mesela, hani adetten öncesinde göbek şişmesi oluyor ya,
Aa, tabii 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 tabii. O adet öncesi orada biriken, evet, evet.
bir şişkinlik oluşuyor bayanlarda genelde, hanımlarda.
Problem değil. Hayıt kullanmaya başladığı an normale döner. Problem değil.
Hı hı.
Hiçbir rahatsızlık kalmaz. Çok kısa sürede etkisini görür.